Bu otobüs Fener'e gidiyor değil mi?
Evet gider. Annen
Efendim?
Yağmur, Kaan yok.
Nasıl yok?
Yok işte bilmiyorum yani bak. Anladı, ondan sonra ben biraz anlattım, söyledim ona. Ondan sonra yani yok bak ama yani bence eve gidecek, o yüzden Allah aşkına eve geldiğinde beni ara.
Ya nasıl yok ya? Nasıl kaybediyorsun çocuğu?
Yağmur şimdi değil Allah aşkına ya, deli olacağım, kafayı yiyeceğim, tamam mı?
Neredesin?
Sen sakin ol tamam mı? Panik yapma. Ben bulacağım onu, söz veriyorum bulacağım. Sadece eve geldiğinde lütfen beni ara.
Kaan! Kaan!
Gelmedi değil mi yenge?
Yok. Ne oldu?
Bakıyoruz biz her tarafa, siz evde kalın.
Ya nerede ya?
Yengeciğim siz evde kalın.
Ya nerede bu çocuk ya?
Neredesiniz ya?
Herkes arıyor komiserim.
Ne oldu? Nasıl olmuş? Komiserim. Tamam. Bulacağız abi. Ya o bizim yeğenimiz. Biz onu bulmayacağız da ne işe yarıyoruz burada?
Mert! Hadi ulan hadi be! Telefon 2 saattir çalıyor.
Geldim baba geldim.
Vay. Sen böyle giyinmeyi unuttun zannediyordun lan, ne bu hal?
Ya nerede baba?
Vay kitapsız vay.
Bu ne ya? Yangın yeri gibi aramışlar.
Geldim, geldim.
Ne oldu lan, bir duşa girdik? Neredesiniz?
İyi akşamlar müdürüm.
İyi akşamlar.
Arkadaş sizi soruyor.
Kime soruyor?
Bana sizi soruyor.
Oğlum Kaan. Ne yapıyorsun oğlum sen burada ha? Nasıl geldin bakayım sen buraya? Ah! Oh, ha?
Sağ ol bakkal abi.
Rica ederim. İyi akşamlar müdür bey.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Geç baba geç.
Hay Allah.
Fırlamaya bak lan. Artist misin oğlum sen? Dur dur babanı arayalım.
Evdeki ekipten hala haber çıkmadı mı?
Hala ses yok komiserim.
Komiserim. Bir görüntü bulmuş bizim çocuklar. Otobüse biniyor.
Ne otobüsü ya?
36 bir şey bilmiyorum. Fener falan yazıyormuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.